Şimdi sistemde kapatma kuralları ve gerekçelerinden devam edelim. Kapatma kurallarımız validasyon ayarları gibi çalışmakta ancak validasyon ayarları bir kaydı oluştururken zorunlu alanları değiştirdiğimiz alan. Kapatma kuralları ise tam tersi, bir kaydı artık kapat butonuna bastığımızda veya çözüldü olarak kabul edilecek duruma geçilirken kontrol edilecek alanlarımız. Validasyonlardan bahsetmiştik. Kayıt açarken gösteriliyordu ve zorunlu kılıyordu. Kapatma kuralları da dediğim gibi tam tersi, bir kaydı kapat butonuna bastığımızda sistem üzerinde zorunlu olarak seçilecek, seçtirmek zorunda olduğunuz alanlarınız. Mesela az önce SLA için oluşturduğumuz kaydın içerisine girelim. Şu an için kapat butonumuz aktif. Herhangi bir zorunluluk yok. Sistem içerisinde herhangi bir bilgi girmedim, görev girmedim, iş günlüğü girmedim, çözüm girmedim, buraya bir not eklemedim, teknisyeni belli değil, kategorisi belli değil. Bu gibi alanların hiçbirinde bir seçim yapmadım. Sistem de beni buna zorlamıyor. Kapat butonuna bastıktan sonra gerekçe, durum ve kapatma açıklaması ile birlikte ilgili kaydı kapatabiliyorum. Burada raporlarda görmek istediğiniz alanlarınızı işaretleyerek kayıt kapatılmadan önce tamamıyla zorunlu olarak kontrol edilmesini ve Servicecore tarafından zorlanmasını sağlayabileceksiniz. Mesela tek tek üzerinden gidelim. Not girilmiş olmalıdır alanı ile birlikte aslında alt planda bir görüşme alanı ve notlar alanımız bulunacak. Bu kapsamda bir kaydı kapatmadan önce sistem sizlere not girme zorunluluğunu ekleyecektir. Artık kapat butonuna bastığım andan itibaren burada tekrardan az önce açılan bir modal çıkmayacaktır. Sistem notların girilmiş olmalıdır şeklinde sizlere bir uyarı çıkartacak. Alt planda bir not ekledikten sonra bu alanı geçebileceksiniz. İş günlükleri girilmiş olmalıdır. İş günlükleri alanı sistemin içerisinde bulunan iş günlüklerinden geliyor. Bir zaman kaydı girmenizi isteyecek sistem. Ad, açıklama, iş günlüğü açıklama, iş günlüğü türü gibi alanlarda bunlar validasyon ayarlarında zorunlu alanlar şeklinde seçilecek. Yani her ikisi aslında validasyonla kapatma kuralları birbirini tetikleyen alanlar. Çünkü kapatma kurallarında dediniz ki iş günlüğü girilmiş olmalıdır. Kullanıcı bunu benim gibi T yazarak geçemesin diye veya iş günlüğü türlerini seçmeden devam edemesin diye artık validasyon ayarlarından diyeceksiniz ki yeni bir iş günlüğü eklenirken iş günlüğü türü zorunlu olmalıdır. İşi yapan kişi seçili olmalıdır gibi zorunluluklarla birlikte alt plandaki alanları doldurmasını isteyeceksiniz ilgili kullanıcıdan. Böylece veya teknisyenden iş günlükleri girildikten sonra kapat alanı aktif hale gelecektir. İlişkili görevler kapatılmış olmalıdır. Sistem üzerinde bir kaydın içerisine görevler ekleyebileceğimizden bahsetmiştik. Bu eklenen görevlerin içerisinde birden fazla görev şablonundan veya normal şablonlardan görevler eklediğimizi düşünelim.
Bu görevleri eklediğimiz andan itibaren bunlar aktif görevler halindedir. Eğer buradaki seçenek işaretli değilse bu görevleri kapatmadan kayıt kapatılabilir. Genel olarak önermediğimiz bir durumdur ancak bazen kayıt kapatılsa bile ilgili görev devam ediyor olabilir. Kayıt sorunun çözülmesiydi ama içerisine bir tane de test görevi eklediniz. Kayıt şu an için kapatıldı, sorun çözülmüş gözüküyor ancak testler devam ediyor diyelim. Ekstra bir test vardı, pre-prod testi vardı, canlı testi vardı, kullanıcı testi vardı. Bunlardan hala bir geri dönüş almadığınızı düşünelim. Görev devam ediyor ancak ilgili kaydı kapatabilirsiniz. Eğer buradaki alanlarda görev kapatılmış olmalıdır zorunluluğu verirseniz ilgili görevler buradaki butonlar yardımıyla kapandı veya tamamlandı alanına geçmeden en az bir tane bile aktif görevi varsa hala kapat butonu sizleri görevin kapatılmış olmalıdır dahil şeklinde uyaracaktır. Görevin iş günlükleri girilmiş olmalıdır. Sistem üzerinde normal kaydın üzerine bir iş günlüğü girebileceğimizden bahsetmiştik. Üstteki alan, üstteki ayar, yani buradaki iş günlüğü girilmiş olmalıdır. Kaydın kendi iş günlükleri için sizleri zorlayacak. Bu ikinci ayarımızsa görevin iş günlükleri girilmiş olmalıdır ayarıysa görevlerin içerisine girilen iş günlüklerini zorlayacak. Yani sistemdeki her bir görev için aslında yanında bulunan iş günlüğü ekle seçeneğiyle birlikte bu görevin altına bir iş günlüğü eklemenizi isteyecek. Görev iş günlüğü diyelim. Mesela bir örnek hemen hızlıca yapayım. Bu girdiğiniz iş günlüğü fark ettiyseniz görevin altına bir ok halinde de gelecek. Aynı zamanda normal iş günlüğü sayfası altına da gelecektir. Burada bağlı bir görevi varsa bağlı görevini de gösterecek. Task 317 alanına bağlıymış bu. İlk baştaki görev kaydın kendi iş günlüğüydü. Yani görevlerden bağımsız bir şekilde test SLA 2 Incident 11 için şu kadar çalıştım şeklinde bir iş günlüğü girdim. İkinci görev ise görevin iş günlüğü. Yani PC arıza gidermede işte yarım saat ne yaptım? Virüs taraması yaptım. 20 dakika driverları güncelledim şeklinde girdiğiniz iş günlükleri görevin iş günlükleridir. Alt planda bir artıyla veya bir okla iş günlükleri, girili iş günlüklerini gösterecektir. Görevin iş günlükleri girilmiş olmalıdır seçili olursa eğer buradaki her bir görev için iş günlüğü girmeniz zorunlu olacaktır. Bu kapsamda uygulama sorun gidermede bir iş günlüğü olmadığı için sistem sizi bu kaydı kapatmanızı izin vermeyecektir. Nihai çözüm girilmiş olmalıdır. Arka planda çözümler katmanı olduğundan bahsetmiştik. Bilgi Bankası ile birlikte çalışabiliyor veya normal siz de buradan ekstra bir çözümler girebileceğinizi söylemiştik. Burada 3 farklı çözüm türümüz var demiştik. Önerilen, uygulanan ve işe yarayan çözümler. Eğer nihai çözüm girilmiş olmalıdır kapatma kuralı seçili ise burada işe yarayan çözümü girmiş olmanız beklenmekte. Önerilen ve uygulanan çözümleri girseniz dahil buradaki geçişi gerçekleştiremeyeceksiniz. Yine bir çözüm girerken sadece ve sadece işe yarayan çözüm varsa, yani buradaki nihai çözüm alanı doluysa kapatma kuralı geçilmiş sayılacaktır.
Açıklama girilmiş olmalıdır. Aslında kaydı gelirken kaydın içerisinde açıklama alanı genellikle bulunuyor. Ancak kullanıcıdan bu açıklama alanını kapattıysanız ve zorunlu olarak girilmediyse sizlerin doldurmasını isteyecektir sistem. Açıklama alanı kaydın buradaki alanı olacak. Genelde dediğim gibi eğer e-postayla geliyorsa veya kullanıcıya buraya girme yetkisi verdiyseniz veya zorunlu kıldıysanız açıklama alanı zaten dolu şekilde gelecektir. Kategori tanımlanmış olmalıdır. Bunu direkt şey üzerinden de göstereyim hatta şöyle. Sistemin sağ planındaki alanlarda bir kategori alanımız var. Buradaki bazı alanlarda bu arada sistem sizi yönlendirecektir. Kategori tanımlanmış olmalıdır diye bir alanın üzerine tıkladığımda kategoriyi nereden tanımlayacağımızı sistem sizlere gösterecek. Bu alan altında kategoriyi doldurmadıkça ilgili işlemi geçemeyeceksiniz. İlgili kapatma kuralını geçemeyeceksiniz. Kategoriyi girdikten sonra başka bir kural şu anlık kaldırdığım için kapatma alanı tekrardan aktif hale gelecek. Genelde kullanılan, bu arada default ayarlarda kullanılan kategori ve teknisyen alanı bulunacak. İlişki görevler kapatılmış olmalıdır. Kategori ve teknisyen bunun default kullanımıdır. Yani genel olarak firmaların kullandığı şekli budur. Çünkü bir kaydı kapatırken teknisyeni, hatta teknisyen grubunu da ekleyebilirsiniz buna. Teknisyen grupları, kategorisi ve ilişkili görevler kapatıldıktan sonra ilgili kaydın kapatılması bekleniyor. Burada işaretlediğiniz her şey raporda tamamen dolu halde gelecektir. Yani ben raporda kategorisiz bir kayıt, kapanmış bir kayıt görmek istemiyorum dediğiniz takdirde buradaki alan işaretli olacak. Ancak bunu bilmekte de fayda var. Burada işaretlediğiniz her bir buton aslında teknisyenin işini 1-1,5 dakika daha da uzatacaktır. Yani bir çözüm girme zorunluluğu eklediyseniz artık teknisyen çözümünü de girip kapatacaktır. Bir öncelik belirleme zorunluluğu koyduysanız artık teknisyen önceliğini belirleyerek de kapatacaktır. Bu kapsamda 30 saniye, 1 dakika, 1,5 dakika artık işaretlediğiniz alanın zorluğuna göre teknisyenler ekstra burada efor sarf edecektir. Bu yüzden bunu raporda alacağınız veri ve teknisyeni zorlama arasında dengelemeniz lazım. Alanlarımızdan devam edelim. Etki tanımlanmış olmalıdır. Sistem üzerinde sağ plandaki alanlarda bir etki alanı bulunuyor. Bu etkinin girilmiş olmalıdır anlamına geliyor. Kayıt kaynağı tanımlanmış olmalıdır. Yine sağ alandaki özelliklerde kaynak alanı. Burası otomatik olarak portal, e-mail ve telefondan geldiyse dolu olabilir. Eğer dolu gelmediyse veya burada ekstra alanlar eklediyseniz, bu alanların doldurulmasını istiyorsanız kayıt tanımlanmış olmalıdır, kaynak tanımlanmış olmalıdır seçeneğiyle birlikte buradaki kaynağı değiştirebilirsiniz.
Teknisyen ve teknisyen grubunun tanımları. Yine bunlar da üst planda bulunan teknisyen grubunun ve teknisyenin tanımları olacaktır. Bazen teknisyen grubu zorunluluğu kılabiliyorsunuz. Bunun dışında teknisyen zorunluluğu da kılabiliyorsunuz. Kişi sadece kendi üzerine alarak bunu devam ettiremeyecektir. Grup artı kendisini seçmesi gerekecektir. Yani bazen kayıt sadece bir grubun üzerinde olabilir. Bazen kayıt sadece bir teknisyenin üzerinde olabilir. Hem grup hem teknisyenin girilmesini istiyorsanız arka plandaki seçeneklerden de hem grubun hem de teknisyen zorunluluğunun işaretli olmasını istiyoruz. Departman belirlenmiş olmalıdır. Kaydın departman alanında değişiklik yapabileceğiniz bir alanımız var. Kullanıcı kendisinden geldiyse departmanı otomatik bir şekilde zaten kullanıcının içerisinden gelecektir. Kullanıcının burada bir departmanı varsa, şu an SuperAdmin'in herhangi bir departmanı olmadığından gözükmüyor. Kullanıcının departmanı burada belirlenmiş olacak. Kullanıcının departmanı yoksa kaydın zaten bir departmanı da girili olmayacaktır. Bu sebeple kullanıcının departmanını değiştirmeniz veya departmanını girmenize dair sistem sizleri uyaracaktır. Aciliyet belirlenmiş olmalıdır. Aciliyeti kullanıcıya da seçtirebildiğimiz bir alan olduğundan bahsetmiştik. Aynı zamanda teknisyenler de bu aciliyeti değiştirebilir. Kullanıcıdan geldiyse zaten dolu olacaktır. Gelmediyse sizler de aciliyeti belirleyebilirsiniz. Burada aciliyetlerin SLA'leri etkilemediğini tekrar edelim. Öncelikler SLA'yı etkiler, aciliyetler ise kaydın aciliyetini belirler. Kullanıcıya izin verirseniz kullanıcı için genellikle kayıt acildir. Kimse benim kaydımın önceliği, aciliyeti düşüktür demez. Genel itibariyle yüksek, çok yüksek şeklinde değerler seçecektir kullanıcı. Varlık tanımlanmış olmalıdır seçeneği CMDB alanını kullanırsanız, CMDB ayarlarınızı yaptıysanız varlık ve hizmetleri kayıtlarla ilişkilendirebileceğinizden bahsetmiştik. Bir varlık veya bir hizmetle ilişkilendirmediğiniz takdirde ilgili kaydı, ilgili olayı kapatamayacaksınız. Böylece tamamıyla gelen kayıtların hepsi varlık bağlantılarıyla birlikte bağlanmış olacak. Öncelik belirlenmiş olmalıdır. SLA'yı etkilenen alanlarda bahsetmiştik. Öncelik alanı 5 kademeden oluşuyor. Burası değiştirilemeyen bir alan. SLA'leri de etkilediğinden dolayı. Bu ki 5 kademeden bir tanesini kaydın içerisinde belirtmeniz zorunlu hale gelecek. Görev açılmış olmalıdır. Sistem üzerinde alan görevlerde yeni bir görev eklemeniz veya burada en az bir adet görevin açılmış olmasını isteyecektir sistem. Yani kayıt gelir gelmez kapat butonuna basarak kapatmayacaksınız da buradaki yaptığınız işlemi görevler alanı altından girmenizi bekleyecektir.
Olay kapatma kuralları altında olduğumuz için problemle ilişkilendirilmiş olmalıdır diye bir zorunlu seçenek daha eklendi. Bu olayların için geçerli. Bazı alanlarda veya diğer modüllerde bu ekstra alan bulunmayacak. Problemle ilişkilendirilmiş olmalıdır seçeneği bağıntılar alanı altından bir olayla problemi ilişkilendirdiğiniz alanı gösteriyor. Böylece bu problemle ilişkilendirdiğiniz takdirde ilgili kapatma kuralını geçmiş olacaksınız. Diğer alanlarda genel olarak aynı olacak. Yine notlar, görevler, nihai çözümler gibi alanlar bulunacak. Burada isteklerde ekstra bir alanda onaylanmış olmalıdır diye bir seçenek geliyor. Biliyorsunuz istekler kapsamında statik veya dinamik olarak onaylara gönderebileceğimizden bahsetmiştik buradaki kayıtları. İstekler alanına girdiğimizde kaydın durumunun dışında da bir onaylama mekanizması yürütülüyor. Bu yüzden içeriğinde burada kaydın mesela beklemede gözüküyor. Eğer buradaki onaylanmış olmalıdır seçeneği işaretliyse bir kayıt beklemedeyken veya bir onay aşamasındayken kaydı kapatamayacaksınız. Ya onaylanacak ya reddedilecek. Burada onaylanmış olmalıdır diyor ama kayıt reddedildiyse de yine aynı şekilde onay mekanizmasının bitmesi anlamına geliyor aslında buradaki onaylanmış olması. Onayda bekleyen herhangi bir durumda olmaması anlamına geliyor. Bu kayıt onaylandıysa veya reddedildiyse ilgili istek kapatılabilir hale gelecektir. Problemler alanından devam edelim. Problemlerde kök neden, analiz ve semptomlar gibi alanlar ekstra buraya eklendi. Bir problemin içerisinden gösterelim. Problem kayıtlarında analiz katmanı altında birden fazla alanımız var. Bunlardan bir tanesi kök neden, bir tanesi iş etkisi ve bir tanesi belirtiler. Bir problemin analizi, kök nedeni veya semptomları girilmediyse, yani belirtileri girilmediyse ilgili kaydı kapatamayacağınız anlamına gelecektir. Değişiklikler alanından devam edelim. Yine değişiklikler modülümüz için geçerli olacak. Değişikliğin arka planında bir planlama aşaması var. Bu kapsamda değişikliğin gerekçesi, etkisi, uygulanabilme planı, başarısız olma durumunda kaçış kurtarma planı ve değişiklikten geri dönme test detayları gibi alanlarımız var. Bunlar da yine kapatma kurallarında zorunlu hale getirilebilir haldedir. Değişikliğin nedeni, etkisi, planı, yani uygulanabilme planı, eski haline getirme ve kaçış planı, değişiklikten danışma kurulunun görüşleri gibi alanlar bulunacak. Bu üstteki alanlarımız Arka planda bulunan planlama aşaması. Bir de danışma kurulu görüşleri girilmiş olmalıdır veya değişiklikten gözden geçirme kayıtları girilmiş olmalıdır gibi alanlarımız var. Danışma kurulu aslında KEP, yani tavsiyeler alanında tavsiye gönderdiysek bu danışma kurullarının onaylaması veya reddetmesi anlamındadır. Gözden geçirme alanları ise arka planda bir gözden geçirme izleme alanı olduğundan bahsetmiştik. Şu an yapılan durumdan itibaren toplantı notları olarak da düşünebilirsiniz. Bu toplantı notlarının değişikliğin içerisine girilmiş olmalıdır zorunluluğunu içeriyor. İyileştirmelerde normal genel olarak kayıt kaynağı, teknisyen, aciliyet gibi alanlarımız var. Burada iyileştirmeden eğer uygulama aşamasına geçirildiyse bir değişiklik veya proje oluşabileceğinden bahsetmiştik. Arka planda tavsiyelerden, tanımlardan, değerlendirmelerden geçtiyse uygulama katmanında bunun bir proje olduğunu veya bunun bir değişiklik olduğunu seçebileceğimiz bir uygulama alanı var demiştik. Buradan değişikliğe veya projeye yönlendirilebilecek. Bu kapsamda bağıntılı değişiklik kapatılmış olmalıdır veya bağıntılanmış proje zorunludur seçenekleriyle birlikte her iyileştirmemiz bizim için bir projedir diyorsanız buradan projeye dönüştürülecektir ve bunu zorunlu hale getirebilirsiniz. Eğer değişikliğe dönüştürüldüyse bu değişiklik kapatılmadan iyileştirme kapatılmasın, yani kullanıcıya bir bildirim gitmesin diyorsanız buradaki zorunluluktan ilgili seçeneği de işaretleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi değişiklik sizin daha çok mutfak kısmınız, internal devam ettiğiniz bir süreç olacak. Bu kapsamda değişiklik alanında kaydı dönüştürdüyseniz değişiklik kapatılmadan ilgili iyileştirmeyi kapatmayacaksınız ki kullanıcı kapatılmıştır değeri veya kapatılmıştır bildirimi almasın. Arka plandaki değişikliklere ulaşamayacak çünkü kullanıcı. Siz iyileştirmeyi kapattınız ancak hala işim çözülmedi şeklinde sizlere geri dönüş yapabilir. Buradaki zorunlulukla değişiklik kapatılmadan iyileştirme kapatılmasın derseniz değişiklik kapatıldığı andan itibaren, yani artık buradaki değişiklik, buradaki yapı, buradaki kodlama bitirildikten sonra, kullanıcının işi çözüldükten sonra iyileştirme geri dönülerek kapatılacaktır. Bu kapsamda kullanıcı da zaten yapıldıktan sonra kapatıldı bildirimi alacağı için kapattınız ama iyileştirmem gerçekleşmedi şeklinde bir geri dönüşte sizlere bulunmayacaktır. Projeler alanında klasik alanlarımız var. Notlar, iş günlükleri, açıklamalar, departmanlar, öncelikler gibi alanlar projenin ilk sayfasında, yani detaylar sayfası altında bulunan ayarlarımız olacaktır. İlgili projenin içerisine girdiğimizde detaylar alanı altında durumlar, öncelikler, aciliyetler, kategoriler gibi alanlar buradaki detaylar alanında bulunacak. Bunun dışında görevlerle alakalı alanlarımızsa görevler sayfası üzerinden eklenebilecek, kapatılabilecek, iş günlükleri alanından eklenebilecek ayarlar olacaktır.
Son olarak görevler için de basit bir kapatma kurallarımız var. Gerçekleşen başlangıç bitiş tarihleri ve tahmini süre girilmiş olmalıdır seçenekleriyle görevin kendi üzerinde bulunan alanları modeldeki input alanlarının doldurulması beklenecek. Bir de iş günlüğü girilmiş olmalıdır seçeneğiyle birlikte bir görevin arka planındaki yapıda iş günlüğüne girebileceksiniz. Kapalı bir görev zaten. Bu sebeple değişiklik yapamıyorum ancak arka planda toplam maliyet alanları, gerçekleşen başlangıç bitiş alanları, bir de iş günlüğü girme zorunluluğu olursa buradaki iş günlüğü alanını doldurmanız beklenecektir. Burada bir de şöyle bir yapımız var. Kapatma gerekçeleri altında bir kaydı kapatırken gerekçe seçtireceğiz. Yani bir incident kaydından tekrar örnek verelim. Buradaki alanlar birbirleriyle aynıdır. Sadece modül bazlı bir şekilde bunları böldük. Olaylar içerisine geldik. İlk aşamada ilk tab'taki kapatma kurallarının hepsinden geçtiğimizi düşünelim. Artık kapat butonu aktif hale geldi. Ben geçememişim. Hemen teknisyenimi de belirteyim. Teknisyen grubumu da belirteyim. Bu kapsamda kapat butonum aktif hale geldi. Burada seçeceğim alan gerekçe alanı olacak. Yani olayların arka planında artık bilinen hata, geçici çözüm, kalıcı çözüm gibi alanlarda burada seçebileceğim alanlar haline gelecek. Buradaki alanları seçtiğimde dilersen bunları mail yardımıyla kullanıcıya gönderebileceğim. Veya kullanıcılar da kendi portalları üzerinden bu alanlara ulaşabilecek. Yani ben burada artık kalıcı çözüm uygulandı seçeneğini seçtiğimde 1. Bu raporlamayı etkileyecek. Yani kaç tane konu, kaç tane olay kaydı kalıcı çözüm uygulandı şeklinde seçilerek kapatıldı raporunu alabileceğim. 2. Eğer ben bunu mail alanı altından belirttiysem, bir reason gönderdiysem kullanıcıya, bu arada ikisi de gönderilebiliyor. Yani free text alan da gönderilebilir, gerekçe de gönderilebilir. Sadece free text alandan raporlama gerçekleştirilemeyecektir. Çünkü siz oraya da kalıcı çözüm gerçekleştirildi yazsanız bile bazıları bunu i ile yazacak, bazıları i ile yazacak, bazıları büyük harfle başlayacak, bazıları noktalama işareti kullanacak şeklinde tamamen free text bir alan. Tabii ki orada da kısa bir şekilde kullanıcının da anlayacağı şekilde açıklamanızı bekliyoruz sizden. Çünkü bazı sistemlerde dediğim gibi aşağıdaki açıklamayı da mailin içerisine ekleyerek kullanıcıya gönderebiliyoruz. Mesela bizim kendi kapatma açıklamamız da Servicecore kapsamında gidecektir buradaki kapatma açıklaması alanında. Böylece kullanıcıya da gönderebildiğimizden bahsettim. Kullanıcılar portal üzerinde bunları da görüntüleyecektir. Buradaki gerekçe alanı select box alanlardır. Başlıca raporlayabilmek amacıyla oluşturuldu dediğim gibi. Bunun dışında kullanıcıya da gönderebileceksiniz. Bu alanlar default kurulumda boş gelecektir. Böylece siz yeni bir kayıt kapatmak istediğinizde kapatma gerekçelerini dolduramadan bir kayıt kapatamayacaksınız. Bunlar da kapatma alanları altında ve kapatma açıklamalarından doldurulabilir.
Yeni kapatma nedeni ekle dediğimizde bunu son kullanıcı için mi şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Bazıları bunlardan son kullanıcı içindir. Yani sorundan vazgeçildi, sorun kısmen çözüldü gibi alanlar son kullanıcı içindir. Burada fark ettiyseniz teknisyen portalı üzerinde bu kapatma ayarlarına sahip olmayacağım. Kullanıcı portalı ayarına gidelim. Kullanıcı portal ayarlarında halihazırda oluşturduğum bir olay var mı? Olaya girelim. Eğer bir kullanıcının burada kaydı kapatma yetkisi varsa hemen onu da tekrardan açıyor olalım. Genel ayarlar, kullanıcı portal ayarları bu kapsam altında kapanan olayları tekrar açabilir veya olay kaydını kapatabilir seçeneklerini aktif hale getirdiğinizde kullanıcı yenilediğinde sağ üst köşede kapat butonu da aktif hale gelecektir. En başta bahsettiğimiz kullanıcı portal ayarlarındaki seçeneklerle birlikte. Burada artık kapat butonuna bastığımızda kullanıcıda haliyle bir açıklama veya son durum bilgisi beklemiyoruz. Kullanıcı kapattığı anda belirli durumlarda kayıt kapatılacaktır. Gerekçe olarak kullanıcının burada kendi gerekçeleri çıkacaktır. Sorun çözüldü, ertelendi, sorundan vazgeçildi, sorun kısmen çözüldü, sorun tekrarlanmadı, kendiliğinden çözüldü, ben çözdüm tarzında istediğiniz kadar gerekçe ekleyebilirsiniz. Sadece bu gerekçeleri eklerken son kullanıcı için midir tikini işaretlediğiniz takdirde kullanıcı portalında bu alan çıkacaktır. Böylece kullanıcı kendi gerekçesini seçerek ilgili kaydı kapatabilir. Bazen yanlışlıkla iki defa basmış olabilir, aynı konu kapatılmadan yeni bir kayıt açılmış olabilir. Böylece bir mükerrer kayıt şeklinde sunabilirsiniz. Kullanıcıya burada sunduğunuz gerekçelerde kullanıcılar da bunları kullanıyor olacak. Belki internal bir servis işletiyorsunuz. Böylece kullanıcılarınız aslında rastgele kullanıcılardan oluşmuyor diyelim, rastgele müşterilerden oluşmuyor diyelim. Internal halde işletirken bu alanlar daha da aktif halde kullanılacaktır. Ön plandaki alanlarla bunları sıralayabilirsiniz ve burada da alt kırılımlarla ilerleyebilirsiniz. Yani kalıcı çözüm uygulandığının altında bir çözüm açıklaması veya donanım çözümünün altında kalıcı veya geçici olarak alt kırılımlarla birlikte yeni kapatma nedenleri ekleyebileceksiniz. Bu kapsamda ilgili alanları da alt kırılımlarla birlikte ilerleyebileceksiniz. Tabii ki bu istek, problem, değişiklik, varlıklar, servisler gibi alanlarda farklı kırılımlar veya farklı kapatma gerekçeleri ekleyebileceğiniz halde bulunacaktır. Bir kapatma gerekçesini mail üzerinden kullanıcılara da gönderebildiğimizden bahsetmiştik. Bunları yine bildirim şablonu altındaki expressionlar yardımıyla yapıyoruz. Bir kayıt kapatıldığı andan itibaren, mesela yine olaydan devam ettiğim için oradan devam edelim. Kayıt kapatıldığında Kullanıcıya bir bildirim gönderiyoruz. Default şablonunda herhangi bir kapatma açıklaması bulunmuyor. Siz burada herhangi bir et işareti kullanarak kapatma veya tabii ki burada şey olduğu için close reason text şeklinde kullanıcıya bunu gönderebileceksiniz. Yine bildirim açıklamaları altında kapatma dediğinizde kapatma nedeni şeklinde gelecektir. Bu alan üzerinden kullanıcıya da bu kapatma nedenini gönderebileceksiniz. Bildirimler altına eklediğiniz takdirde kapattığınız her kayıtta kullanıcılar da kapatma nedenine sahip olacaktır.